Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bir güncelleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu arada kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkürler. Ayrıca harika bir çekiliş yapıyoruz. yirmi Nisan tarihinde Twitch abonelerimden bir kişiye Modern Warfare veya Cold War ya da tam beş bin beş yüz C P hediye edeceğim. Siz de Amazon Prime'le ücretsiz abone olup çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar sezon ortası güncellemesinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Güncelleme otuz bir Mart günü sabah dokuz gibi aktif olacak. Genelde dokuz ile on arası aktif oluyor. İlk olarak güncelleme boyutuyla başlayalım isterseniz. Oyun boyutları sıkıştırıldıktan sonra PlayStation kullanıcıları için on nokta dokuz gigabayt, eğer tam sürüme sahipseniz otuz nokta altı gigabayt, Xbox kullanıcıları için on dört nokta iki gigabayt, eğer tam sürüme sahipseniz otuz üç nokta altı gigabayt, bilgisayar kullanıcılarına ise on bir nokta sekiz gigabayt, yine tam sürüme sahipseniz otuz nokta altı gigabayt indirme yapacaksınız. Black Ops Cold War oyuncuları için yeni haritalar, yeni modlar vesaire getirildi. Bunları tabii ki de biz çok ilgilenmiyoruz. Bizi ilgilendiren kısım Warzone olduğu için Warzone anlatacağım. Warzone oyununa iki yeni operatör eklendi. Bunlar Black Ops Cold War operatörleri Wolf ve Rivas operatörü oyunun mağaza kısmından bundle olarak satın alınabilecekler. Şu an için ücretsiz açmak söz konusu değil. Bunun haricinde bir yeni sniper oyunu eklenecek. Z R G yirmi milimetre sniper'ı diğer tüm sniper'lardan daha düşük mermi düşümüne sahip olacak. Bu demek oluyor ki silah uzun menzillerde çok etkili bir silah. Şarjör değiştirme hızı da gayet hızlı olacak. Silahın hasar değerlerini ilerleyen videolarda zaten paylaşacağım. Bu Z R G yirmi milimetre sniper'ı görevini yaparak ücretsiz açabileceğiz. Ayrıca Jackpot Sniper Bundle'ı alarak da efsanevi blueprint'ine sahip olabileceğiz. Şimdilik güncelleme ile ilgili bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Oyundaki mevcut silahlara bir düzenleme getirildi mi? A U G hala nerflenmedi mi? Bunları bilmiyoruz. Umarım nerflenmiştir. Yarın detaylı güncelleme notlarını yine bu kanalda paylaşacağım. Devam için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.